Hepsi senin suçun. Eğer vericiyi barajdan alabilseydin görevimiz tamamlanacaktı.
Seni sürüngen. Bütün suç senin.
Evet. Forge Ferris'i da elinden kaçırdın.
Bize gereken tüm bilgiler onda.
Aa, son kez söylüyorum. Onu ben bırakmadım. Kendi kaçtı.
Evet, beceriksizliğin yüzünden.
Oho, bak şu konuşana alev beyinli.
Ben toprağım, ateş değil.
Yavaş olun, sizi takip edemiyorum. Buna pişman olacaksınız.
Baylar, birbirimizle kavga ederek hiçbir şey elde edemeyiz, değil mi? Şimdi, vericiyi alamadığımız doğru. Ama Forge'dan nasıl çalıştığını anlayabilecek kadar bilgi edinmeyi başardık neyse ki. Ve o bilgiyi bunu yapmak için kullandım. Vericinin yaydığı frekanslarla kilitlenecek bir uygulama.
Seni şapşal. Entek tüm frekanslarını şifreler. O cihaz da senin gibi işe yaramaz.
Sonunda. Aynı fikirdeyiz demek.
Hmm. Görecekler. Cihazım işe yarayacak. O vericiyi de bulacağım ve bulduğumda pişman olacaklar. Dredd de Elementor da. Ama en çok Max Steel.
Hadi Turbo! Ben Max McGrath. Bu da arkadaşım Steel. Evet, o bu dünyaya ait değil. Ben gücü üretiyorum. Steel de süper yetenekleri sayesinde onu kontrol etmemi sağlıyor. Birlikte süper turbo modlarına dönüşüyoruz. Kötü çocukları yola getirip dünyayı kurtarıyoruz. Bilirsiniz, kahramanlık işleri. Biz Max Steel'iz.
X işaretli yer.
Au!
<laughs> Ebe.
Şimdi görürsün.
Hayır! Kabul et Steel, turbo ebelemecinin kralı benim.
Kral gününü görecek demek.
Hah, peki bu hoşuna gitti mi?
Bunu yapmak daha çok hoşuma gidecek.
Hey, ışıkları kim söndürdü?
Otomatik kapılara kısa devre yaptırtan kişi.
Oh.
<laughs> İyi misin Steel?
Oh. Oh. Ee, sanırım evet.
Güzel.
Oh.
Çünkü ebesin.
Oh. Hayır, sen ebesin.
Hayır, ebe sensin. <laughs> Rüyanda.
Ebe sensin. Al sana.
Aa, o vurdun kulağım.
Ha. Oh.
Ha.
Ha. Ha.
Aa, aa.
Oh. Aa.
Ha. Ee, <laughs> affedersiniz.
Evet, e, çok çocukça gerçekten.
Hey!
Ebe senin oyun bitti, geri dönüş yok.
Ah, siz burada oyun mu oynuyorsunuz? Demek Dredd'i bu yüzden hala yakalayamadık.
Aa.
Dağ sığınağını araştırmaya başlayalı haftalar oldu. Saklanabileceği kaç ayrı yer var ki?
Aslında aklıma gelen birçok yer var.
Yer altında yüz elli kilometrelik tünellerden oluşan bir ağ var.
Ve Dredd hepsini kullanıyor.
Onu yakalayacağız Ferris amca. Sadece biraz zaman gerek.
Zaman mı? Ama zamanımız tükeniyor. Barajdaki vericiyi neredeyse alıyorlardı. Ve bu durumda da şeye çok kalmadı. Ee, şeye yani... E,
Ee, neye kalmadı?
toplantı bitmiştir.
Ah. Hey Steel, barajdaki verici olayı neydi öyle?
Bilmiyorum ve bize söylemeye niyetleri yok gibi.
Evet, yani yine devre dışı kaldık. Çok şaşırdım.
Pek sayılmaz. O cihazı gördüğümüz günden beri onu düşünmeden edemiyorum. Ne işe yarıyor? Neden Dredd ve Elementor onu istiyor? Entek neden bize onunla ilgili bilgi vermiyor? Tüm sorularımızın cevabı o olabilir. Ben kimim? O diğer Max Steel de kim?
Sence o teknolojik alet bu kadar özel mi?
Evet. Ve bu yüzden de onu aşırdım.
Oo, a, a, ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Çalıştırmak istedim ama etraftaki tüm gözler üstümdeydi. En azından Entek'teyken.
E hadi, açsana.
Neden ben açıyorum?
E, sen aldığın için Steel.
Aynen öyle. Her şeyi ben mi yapacağım yani?
Peki, tamam. Ben açarım. Hmm.
Dur.
Ne?
Bunu dışarıda yapsak iyi olur. Yani ya bir nevi termonükleer silah falansa?
O zaman dışarı çıksak da pek bir şey fark etmez.
Hmm, haklısın.
Evet, bir şey var mı?
Henüz yok Bay Not.
Belki de gerektiği gibi aramıyorsun. Belki de saçmalamalarınla benim dahiyane cihazımı bozmuşsundur. Heh!
Birlikte çalıştırsak olmaz mı yani?
Tamam. Üç deyince. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Olmuyor. Heh.
Ah, Bay Not. Bir şeyler oluyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Hala hayattayız.
Bu iyi bir başlangıç. Hey, ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum. Bir şeyler. Ama bir işe yaramıyor.
Ver şunu bana. Hmm. Bir ağa bağlanmaya çalışıyor sanki.
Nasıl bir ağ?
Bilmiyorum.
Hani bu alet bize cevapları verecekti.
Sana söylemiştim, bu vericinin sadece bir parçası. Bir sürü koordinat seti gönderip duruyor.
Nereye?
Şuraya.
Peki o zaman biz de oraya gideriz.
<laughs> İşe yarıyor. Ben bir dahiyim. Evet, çok zekiyim.
Bay Dredd'i çağırsak mı?
Kesinlikle hayır. Eline fırsat geçmişti ama o bunun yerine bana hakaret etmeyi seçti. Şimdi vericiye de içindeki tüm güce de ben sahip olacağım.
Sadece ikimiz de mi? Ama ya bir sorun çıkarsa?
<laughs> Merak etme. Hazırlıklıyız.
Peki neden oraya uçarak gidemiyoruz acaba? Daha hızlı olurdu.
Çünkü Ferris amcan bir süredir tepemden hiç ayrılmıyor da ondan. Saatte bir üç yüz kilometre hızlı uçarsak fark eder ve durdurmaya çalışır. Ama arabanı izlemez. Hem hep araba yolculuğuna çıkmak istemişimdir.
Aslında düşünüyorum da ben de öyle.
Sinyal hareket ediyor Bay Not.
Takip et ve menzile girdiğimizde haber ver.
Wow! Bak, dünyanın en büyük yün yumağı bu çıkıştaymış.
Ah.
Wow! Dünyanın en uzun termometresi. Hiç anlamıyorum Max. Bunlar dünyanın en önemli harikaları ve sen geçip gidiyorsun dostum.
Onlar harika filan değil Steel. Durup para harcamanı sağlamak için birer kandırmaca.
Kandırmaca mı? Heh, hiç bilmiyordum. Düşünüyorum da neredeyse son derece komik bir şeye kanıp...
Yo.
Dünyanın en uzun sosislisi.
Aa!
Harika!
Aa! Ne yapıyorsun?
Durmak istiyorsun sanırım.
Şapşallar paralarını neye harcıyormuş görmek için sadece.
Hı? Sinyale yaklaşıyoruz Bay Naut.
Mükemmel. Ve ben de planımı gerçekleştirmeye yaklaşıyorum. Yakında herkes Jason Naut'a saygı duyup ondan korkacak.
Ah, olamaz.
Şu ekmeğin büyüklüğüne bir bakar mısın? Ve sosis nasıl da parlıyor? Yani şey, şu kandırmacaya bakar mısın?
Evet, artık gidebilir miyiz? Koordinatlara ulaştık sayılır ve ayrıca bu o kadar da büyük değil.
Oh, artık değil, evet.
Buna gerçekten gerek var mıydı?
Etkileyici giriş yapmayı severim.
Jason Naut mu? Hadi gel.
Evet, söyle bakalım verici nerede?
İşte orada.
<laughs>
Seni burada görmek ne güzel Naut.
Max Steel. Ne nahoş bir sürpriz bu. Sanırım neden burada olduğumu anlamışsındır.
Eğer sosisliği görmeye geldiysen kötü haberlerim var.
Ah, o vericiyi derhal bana ver.
Verici mi? Aldığım parçayı bir şekilde takip etmiş demek.
Unut bunu Naut.
<laughs> O zaman ben de zorla alırım. Max Steel'i yok edin.
Eğer tavrın bu olacaksa hadi turbo. Güç. Cidden bak, umarım geri dönüşüm yapıyorsundur yoksa ziyan olacak.
Bu doğru. Dreadnought'ları yok etmeyi biliyorsun. Ben de bu yüzden bir tedbir aldım Max.
Tedbir mi? Nasıl bir tedbir?
<laughs> Başarısız olsalar da sen güvende olamayacaksın.
Max, at hemen şunu. Naut patlamaya programlamış.
Hadi canım.
Burası mayın tarlası gibi. Buradan hemen kaçmamız gerekiyor.
O zaman biz de kaçarız. Hadi turbo. Hız.
Dahası da geliyor.
Onlar bizi yok etmeden biz onları nasıl yok edeceğiz? Ha?
Bence uçabilme avantajımızı kullanabiliriz. Hadi Turbo, uçuş. Hadi patlatalım şunları.
Ama lütfen, bu aklıma gelmedi mi sanıyorsun?
Çarpınca patlıyorlar. Steel, beni izle.
Burada kalacak değilim elbette.
Aynen öyle. Bana gel hadi.
Ah, gelmekte kalmıyor. Çoğalıyorlar da.
Hazır mısın Steel?
Ne için Max?
Açıklamaya vakit yok. İşaretimi beklemen yeter.
Büyük bir işaret olsa iyi olur.
Bu da nesi?
Şimdi sola kır.
Hayır.
Tedbirim feci şekilde başarısız oldu Naut.
Ahmak, unuttun mu? Ben bu gibi durumlar için hazırlıklıyım.
Hey, en azından korkuttun.
Bence bu iş daha bitmedi Max.
Neden? Bu da ne demek?
Vericinin parçasını diyorum. Yerinde yok.
Neden o arabanın içindeydi bilmiyorum ama şimdi bizim oldu.
Hayır, benim oldu. Ama bu vericinin kendisi değil. Sadece bir parçası sanırım. Ve vermesi gereken verinin bir kısmını veriyor. Sadece bir koordinat seti. Rotayı belirle. Bu sorunu halletmemiz gerekiyor.
O parçayı Naut'tan geri almalıyız.
Haklısın. O koordinatları bizden önce ele geçirirse o zaman e, şey... Ne olacağından emin değilim ama iyi olmaz tabii.
Gaza basmak için bir neden daha işte. Hadi turbo!
Bastık bile Max.
Şimdi ne yapacağız?
Tabii ki kazacaksın.
Şu dağın o tarafta işte Max.
Ha? Çekil önümden. <laughs> Sonunda. Dredd bizi artık rahatsız edemeyecek.
No.
Dur tahmin edeyim. Max Steel.
Hayır. Aslında tam tersi.
Ee, Dredd, ben de tam koordinatlarımı sana aktaracaktım.
<laughs> Hiç gerek yok. Uzun zaman önce aracına izleme cihazı taktırmıştım ve iyi ki de taktırmışım.
Şey, e, benim işim var da gitmem gerek. Aa!
Beni yok saymaya başladın Nod ve bu ilk de değil ama sonuncu olacak kesin. Artık cezan kalıcı olacak.
Dünyanın en büyük yün yumağı. Müthiş bir şey değil mi? Şimdi hemen şeyin yanından uzak... Ee, her neyse işte onun.
Max Steel.
Hadi turbo. Uçuş.
Kutunun içinde ne olduğuna bakmalıyız.
Önce şundan kurtulmaya bakalım da sonra. Hadi turbo. Hız. Bütün gün böyle devam edemeyiz.
Gerek de yok zaten. Hadi Turbo, gizlilik.
Hı? Nereye kayboldu?
Pek uzağa değil. Hadi turbo. Hız.
Şimdi sana gününü gösteririm. İşte böyle.
Hayır. Artık son perdeyi oynuyoruz sanırım Steel.
Hayır, bir perde daha var.
Nasılsınız çocuklar?
Ha?
Yardım lazım mı?
Ah.
Ya da daha açık konuşmak gerekirse foton roket ve iyonizerli lazer lazım mı?
Entek'in adamları.
Sonunda kayıp parçayı bulmayı başardım şef.
En sonunda.
Entek'in tüm filosu burada. Geri çekilmeliyiz.
Çekilmeli miyiz? Az önce turbo stoğumu doldurdum. Onların jetlerinden daha hızlı uçabilirim. Senin planın nedir?
Ee, şey, beni de götür. Ne istersen yaparım. Söz veriyorum.
Hı. Bu sözünü unutma.
Vay canına. Bu da neydi böyle?
Dredd'in kaçıp gitmesiydi Berto.
Hepimizi nasıl tehlikeye attığınızın farkında mısınız? Dredd yanına aldığın o parçayı ele geçirseydi neler olacağını biliyor musunuz siz?
Aslında Ferris amca bilmiyoruz çünkü bize anlatmıyorsun. Steel o yüzden o parçayı aldı. Soruları cevaplayabilmek için.
Evet, bu kutunun içinde ne olduğunu görmek için.
Ah.
Şaka yapıyorsun herhalde. Barajdaki gibi bir başka verici daha mı yani?
Dünyanın dört bir yanına yerleştirilmiş binlercesi var. Bu bir ağ. Senin de bağlandığın bir ağ. Ama vericinin sadece bir parçasını ele geçirebildiğiniz için size en yakın vericinin koordinatlarına ulaşabildiniz.
Ve parçayı N T'nin şifreleme donanımı olmadan aktive ettiğiniz için de Naut sizi bulabildi.
<laughs> Bizim hatamız.
Tüm bu vericiler ne işe yarıyor? Bu ağ nedir ve Dredd bu ağdan ne istiyor?
Bence bugünlük bu kadar yeter. Hadi gidiyoruz.
Heh, bunu ben de biliyordum.
Şimdi Naut bana borcunu ödeme sıran geldi. Tüm teknik yeteneğini kullanarak bu cihazın bana Entek'in tüm ağını göstermesini sağlayacaksın. Bunu benim için yap. Yoksa karışmam.
E, elbette Dredd.
Şey, pek de planladığımız gibi gitmedi. Ama yine de unutulmaz bir seyahat oldu bence.
Ha, unutulmaz kısmından emin değilim. Ama unutma ki daha eve uzun bir yolumuz var.
Ha, dur tahmin edeyim.
Evet. Dünyanın en uzun termometresi. Bekle bizi, geliyoruz.